Omuz ekleminin yapısı. Omuz vücudun en hareketli eklemlerinden birisidir. Fakat stabilitesi azdır. Bu hareketlilik sayesinde eller istenilen konuma getirilebilir. Sıklıkla yaralanmalara maruz kalırlar. Ayrıca aşırı yüklenmeye bağlı problemler de sık görülür. Omuzun kompleks bir yapısı var. Omuz anatomisi içerisinde üç tane kemik. Bunlar köprücük kemiği, kürek kemiği ve üst kol kemiğidir. Ve dört eklem ve yirmiden fazla kas grubuyla bu omuz eklemi desteklenir. Yaralanmalarını ve hastalıklarını anlamak için bu anatominin çok iyi bilinmesi gerekir. Köprücük kemiği, buna clavicula latincesi, S şeklinde olan bu kemik dış tarafta kürek kemiğinin akromion denilen çıkıntısı ile göğüs kemiği ile eklem yapar. Bu sayede çok sayıda kas bu kemiğe yapışır. Omuz ve el üzerine düşmelerde kırık ve çıkıkları sık oluşur. Diğer bir kemiğimiz kürek kemiğimiz göğüs kafesinin arkasına yerleşmiştir. Üçgen biçiminde bir kemiktir. Omuz kemiğinin başının üst kısmında bulunan döndürücü manşet ve bunu oluşturan kaslar özellikle bu kemiğe yapışır. Arka yüzünde spina denilen çıkıntısı, ön tarafta da korakoid denilen çıkıntısı bulunmaktadır. Bu çıkıntılara da kaslar yapışmaktadır. Akromion özellikle omuz eklemini kuşağını saran kemik bu bölgede altında kas grubunun sıkışması denilen omuz eklemi içerisindeki sıkışma hastalığına neden olur. Bu da omuz ağrılarının önemli nedenlerinden birisidir. Skapulanın özellikle eklemi oluşturan yüzeyi glenoid denir ve kol kemiği ile beraber eklem yapar. Kol hareketlerinin çok önemli kısmı bu eklem üzerinden yapılır.